Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Bugün sizler için Amumu kahramanını anlatmaya çalışacağım. İlk olarak skilllerimizden, daha sonra Amumu oynarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden ve en sonunda her zamanki gibi tercih edebileceğiniz itemlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar her videoda bunu tekrar tekrar söylüyorum. Biliyorum bilenleriniz var ama bilmeyenler için öğretici videolarda rün tavsiyesinde bulunmuyorum. Birinci nedeni oyunun karakterler için geliştirmiş olduğu rünlerin yeterli bulmam. İkincisi de yeterli bulmayan arkadaşların tamamen kendi oyun stillerine göre tercih etmesi gerekmesi arkadaşlar. O yüzden yanlış bilgilendirme yapmış olurum. Rün tavsiyesi vermiyorum ama aklınıza takılan bir durum olursa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi ilk olarak skilllerimizden başlayalım Amumu kahramanının. Pasifimiz lanetli dokunuş olarak geçiyor. Saldırılar hedefi 3 saniyeliğine lanetleyerek büyü hasarına maruz kaldığında, bakın yani ilk olarak lanetliyoruz. Daha sonrasında eğer ki büyü hasarı verirsek %10 ilave gerçek hasar almasına neden oluyor. Uygulanan sonraki lanetli dokunuş etkileri yani pasifler bunun süresini yeniliyor. Şimdi onu nasıl göstereyim size? Onu şöyle göstereyim. Buraya bir tane kukla koyuyorum. Rakip hedef kuklası ve rakibe lanetli dokunuşumu yapıyorum. Şu an rakibi işaretledim. Bakın rakibin altında bir halka belirdi. Gördünüz mü? Rakip işaretli. Buradan sonraki vereceğim büyü hasarı yanında gerçek hasar da veriyor arkadaşlar. Rakibi bu şekilde işaretledim ve ikinci skillimi kullandım. Bakın 30-60 yazan yerin yanında ekstra olarak 6-6 şeklinde bir gerçek hasar verdiğimi görüyorsunuz. Bu oyunda arkadaşlar gerçek hasar her zaman beyaz renk ile gösterilir. Bilginiz olsun. O vurduğunuz gerçek hasar o 6 işte o hasar arkadaşlar. Pasifimizden gelen ekstra verdiğimiz hasar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pasifimiz bu şekilde arkadaşlar. Gelelim İlk skillimiz olan Q skillimize. Sargı atışı olarak geçiyor. Fırlattığı sargı büyü hasar verir. Hedefi bir saniyeliğine sersemletir ve kendini hedefe çeker. Yani şimdi gelin şöyle açalım ilk skillimizi ve ilk skillimizi şu şekilde bir sizlere göstermek istiyorum. Menzili görmüş olduğunuz gibi bu şekilde.
Eğer ki rakibe tutturursanız rakibi sersemletip rakibin yanına ışınlanmış oluyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rakip bir saniye boyunca sersemliyor. Aynı zamanda sizi de rakibin bulunduğu konuma götürüyor arkadaşlar. Bu duvar arkasından vesaire kullanılabiliyor arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Mesela şuradayım ve rakibi tutmak istiyorum. Bu şekilde duvarın içinden bu Q skill'iniz geçiyor. Siz de duvarın içinden rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. O yüzden Q skill'inizi kullanırken bunlara dikkat edin. Sadece rakip için değil, orman canavarlarına da bu skill'inizi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duvarların içinden rahat bir şekilde de geçebiliyorsunuz. Q skill'imiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen gelelim ikinci skill'imiz olan W skill'imize. Gözyaşı seli olarak geçiyor. Amumu'nun aslında görünmeyen en güzel skill'i, öyle söyleyeyim. Biraz arka planda görünüyor ama gerçekten çok önemli bir skill. Aç kapa bir skill. Bastığınızda otomatik olarak açılan ve siz kapatana kadar kapanmayan bir skill. Ya mananızın bitmesi gerekiyor kapanması için ya da ikinci bir tıklama ile skill'i kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Amumu ağlayarak yakınındaki rakiplere her 10 saniye artı azami canlarının, yani toplam canlarının %1,1 kadarına eşdeğer büyü hasarı veriyor. Hem büyü hasarı veriyorsunuz skilliniz ile açık olduğu sürece, hem de rakibin toplam canının %1,1 kadarı ekstra hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Büyü hasarı bu şekilde bir skill. Mana tüketimi var. Yani açık kaldığı sürece mana tüketiyor. Şunu da şöyle göstereyim. Şu an mesela çok az gittiğini görüyorsunuz ama aslında biraz daha fazla tüketiyor. Siz kapatmadığınız sürece bu skilliniz açık kalıyor. Ya mananız tamamen bittiğinde otomatik kapanıyor ya da sizin ikinci bir kullanım ile skillinizi kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. İkinci skillimiz de bu şekilde. Gelelim E skillimize. Üçüncü skillimiz olan E skillimiz sinir krizi olarak geçiyor. Bir pasifimiz, bir de kullanmamız durumunda aktifimiz var arkadaşlar. Pasifimizden gelen özelliği alınan fiziksel hasar azalır demiş. Bu sizin kastığınız itemlere göre artış gösteriyor. Şuradaki şu %3 ve diğer %3 değerlerinin itemlerinizi arttırdığınızda arttığını göreceksiniz arkadaşlar. Bu bir pasif. Bunun skill ile hiçbir alakası yok. Arka planda çalışıyor bu. İtem kastıkça sizin alınan fiziksel hasarınız azalıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim E skillimizi kullandığımızda ne oluyor? Aktifimizde ne oluyor? Yakınındaki rakiplere büyü hasarı verir ve onları yarım saniyeliğine %30 yavaşlatır. Yani E skillimizi şu şekilde, bakın E skillimiz zaten menzili şu şekilde yakındaki herhangi bir rakibe kullanan Şöyle kullandığınızda bir büyü hasarı veriyorsunuz. Onun yanında yarım saniyeliğine bir yavaşlatma veriyorsunuz arkadaşlar rakibe. Bir de ne demiş? Amumu bir saldırıdan isabet aldığında, yani hasar aldığında sinir krizi neyse artık, sinir krizinin bekleme süresi yarım saniye azalır. Yani siz E skillinizi şu şekilde kullandınız arkadaşlar. Gösteriyorum. 9 saniye bekleme süresi var ama siz hasar aldığınızda bu bekleme süresi azalıyor. Bakın yarım saniye skill'in üzerinde bir oynama görebilirsiniz. Şöyle bir daha göstereyim. E skill'imi kullanayım. Bakın skill'in içindeki oynamaya odaklanın. Gördüğünüz gibi yarım saniye azalıyor. Yani siz hasar aldıkça E skill'inizin bekleme süresi aslında arka planda düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gelelim son skill'imiz olan ultimize. Hüzünlü Mumyanın laneti olarak geçiyor ultimiz. Yakınındaki tüm rakiplere büyü hasarı verir ve onları 1,5 saniyeliğine sersemletir. Lanetli dokunuş uygular demiş. Lanetli dokunuş da bizim pasifimizdi. Ekstra gerçek hasar verir demek istiyor arkadaşlar. Ultimizin kullanım alanı şu şekilde: herhangi bir karaktere odaklanmanız gerekmiyor. Sadece şu menzil içerisindeki tüm rakiplere ultiniz etki ediyor arkadaşlar. Kullandığınızda sersemletme veriyor, hasar bırakıyor ultinizi kullanmanız durumunda. Evet, skill'lerimiz bu şekilde. Şimdi gelin Amumu oynarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onlardan bahsedelim. İlk olarak arkadaşlar Amumu ormanda oynanan bir kahraman. Tabii ki support oynayanları, işte solo lane'de yeri geldi mid'de oynayanları görmeniz tabii ki mümkün. Ama genel olarak aslında ormancı bir şampiyon Amumu kahramanı. İlk olarak her zaman Blue'dan başlıyorsunuz. Oyuna geliyorsunuz abi. İteminizi, büyü iteminizi alıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan Blue'nuzu kesiyorsunuz. İlk yapmanız gereken bu. Çünkü W skill'iniz sizin hasar skill'iniz. Bütün hasarınızı ormanları keserken bu skill'inizi açık bırakarak kesmeniz gerekiyor. Ve mana tüketimi olduğu için ilk olarak kesinlikle Blue'nuzu alıyorsunuz. Başka nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bir gözünüzün her zaman mananızda olması gerekiyor. W skill'inizi şu şekilde örnek veriyorum. Gank'e gidiyorsunuz. Hiçbir kahraman ya da bir hasar verme durumunuz yok. Bu şekilde açık bırakmamaya özen gösterin arkadaşlar. Kapatın. Zaten aç kapa bir skill. Rakibin yanına yaklaştığınızda gerekirse W skill'inizi aktif edersiniz. Arkadaşlar gelelim nelere başka dikkat etmeniz gerekiyor. Q skill'iniz. Q skill'iniz sizin için çok önemli. Genelde rakipler hareketli olduğu için şu şekilde bu rakibin hareket edeceğini düşünerek, örnek veriyorum bu rakip aslında kule altına kaçacaktır. Gidiş yoluna, yani koşu yoluna doğru kullanmaya özen gösterin. Çünkü birinci skillinizin bekleme süresi yüksek arkadaşlar. Kaçırmanız durumunda biraz rakipten uzaklaşmış olabilirsiniz. Ultinizi de her zaman Menzilini düşünerek, etki edeceği alanı düşünerek kullanmaya özen gösterin arkadaşlar ultinizi. E skillinizde yine hasar aldıkça, E skillinizi fight esnasında attığınızda hasar aldıkça aslında E skillinizin çok çabuk dolduğunu fark edebilirsiniz. İlk olarak hangi skilllerinizi fulllemeniz gerekiyor? Oyuna W skill ile başlıyorsunuz. İlk olarak W skillinizi fullliyorsunuz. Daha sonrasında E ve ultiden sonra Q skillinizi fullliyorsunuz arkadaşlar. Yani W, E, ulti, Q gibi düşünebilirsiniz. Q skilliniz sizin en son fulllemeniz gereken skill. Verebildiğiniz yere kadar bu iki skillinizi fullledikten sonra ultiye veriyorsunuz. Sonrasında Q skillinizi fullleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve jungle bir kahraman olduğu için kesinlikle zaten çarp büyüsünü tercih ediyorsunuz. Ormanları rahat kesebilmek ve orman görevlerini yerine getirebilmek için. Onun yanında da bir sıçrayı kesinlikle öneriyorum. Zaten almanız gerekiyor. Her kahramanda bir büyünüzün sıçra olması gerekiyor. Yeri geliyor rakibe Q skilliniz yok, yaklaşmanız gerekiyor. İşte bu şekilde rakibin yanına sıçrayıp hemen ultinizle kombolayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Şimdi gelelim hangi itemleri tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Amumu hem büyü hasarı veren hem de aslında rakiplerin içinde W skilliniz ile sürekli dürtüp hasar vermeniz gerektiği için rakiplerin içerisinde olabildiğince yaşaması gereken bir kahraman. Bu da bizi neye itiyor? Büyü hasarı yanında tanklaşmaya itiyor arkadaşlar. O yüzden item tercihlerinizi yaparken buna önem verin. Örnek veriyorum, bir büyü itemi alıyorsunuz. Yanında can vermesine işte ya da zırh vermesine, büyü direnci vermesine özen gösterin. Bunlar sizin için önemli. Burada böyle bir dizilim var. Fakat ben arkadaşlar artık bu şekilde başlamıyorum. Bunu düzeltmemişim, kusura bakmayın. İlk olarak ben ilk item olarak her zaman Liandry'nin eziyetini çıkıyorum. Sizlere de bunu tavsiye ederim. İlk item olarak bunu çıkın. Daha sonrasındaki sıralamayı burada görmüş olduğunuz itemlere göre yapabilirsiniz. Ya da buradaki kitabı da ikinci item olarak tercih edip bunu dördüncü iteme alabilirsiniz. Tercih size kalmış ama ilk item olarak Liandry'yi tercih edin. Aradaki farkı kesinlikle göreceksiniz. Evet, itemler hakkında da anlatabileceklerim bu kadar. Umarım video işinize yarar, yararlı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu yorumlara bırakmaya çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bir başka öğretici videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.